Evet çocuklar, geldik. İşte burası kalacağınız yer bugünkü.
Siz nerede kalacaksınız hocam?
Biz 12 yıldızlı bir otelde kalacağız.
Biz de orada kalsak?
Yok, sadece öğretmenler.
Ya hocam biz bu eziklerle birlikte mi kalacağız cidden?
Sensin ezik. Allah Allah.
Bize niye ezik diyor ya? Sen kendine bak, yanındaki arkadaşına bak bir kere.
O senden daha iyi birisi, tamam mı? O bana ne laf atıyor sanki çanta? Ne alakası var?
Nasıl konuşuyor bu ya?
Bence de Enes amca bu çok garip konuşuyor. Sen neyse bir şey demiyorum. Sensin ezik, bunu diyorum sadece.
Defol ya. Of, bu eziklerle birlikte kalacağız burada.
Neyse çocuklar, hadi eğlenin ya. <laughs> Hadi bakalım gülün ya. <laughs> Gülün eğlenin ya, buraya eğlenmeye geldik.
Evet anladım hocam. Tamamdır, siz yarın tura devam ederiz.
Evet de haydi bakalım görüşürüz, ben 12 yıldızlı şeye gidiyorum. <laughs> Salak gibisi burada. <laughs>
Ne diyor bu ya? Neyse. Ya ne oluyor ya? Bizi niye içeri almıyorsun?
Sizin gibi ezikler burada kalamaz. Gidin başka yerde kalın, tamam mı?
Ya bebek şu kapıyı açar mısın?
Enes amcamı nasıl aymazsın? Sensin aslında ezik Enes amca.
Ha, bu ne ya? Böyle bir şey mi var ya?
Defolun gidin ya. Sizden nefret ediyorum. Sizi tanımıyorum bile.
Biz seni sanki çok tanıyoruz. Allah Allah. Sen niye bunun yanında duruyorsun ya?
Çünkü o benim en yakın arkadaşım, tamam mı? Canım aşkım benim. Aşkım bunlar ne diyor bize? Bilmiyorum, çok saçma konuşuyorlar. Babamı arayacağım, bir daha beni böyle saçma sapan yerlere göndermesin. Daha lüks 15 yıldızlı otellere göndersin.
Allah Allah. Neyse bebek Sonic ne yapalım ya? Bu kızlar zaten rahat vermiyor.
Bence Enes amca biz odamızda yatarız, ona bakmayız yani, çok şey yapmayız.
Of ya, bence de biz şu havuza gel girelim ya. Bunlarla muhatap bile olmayalım. Kıza baksana. İyi ki babası zenginmiş ya. Vallahi zengin olmasa ne yapar?
Var ne abine gel boş ver, bizi ezik diyor, kendisi ezik her şey.
Bence de. Oh şöyle yüzelim ne güzel. Oh oh oh. Oh baba ne güzel. Hop hop. Baba bebek Sonic nasıl yüzüyorum? Hop.
<laughs> Aklıma çok iğrenç bir plan geldi Buse. Ne yapalım biliyor musun? Şu eziklere tuzak hazırlayalım bence. <laughs> Çok komik olur. Aa, bence de aşk o yani. Öyle kız olabilir. Ay tamam hadi sen yap. Ben dokunamam. Yani kopya falan benim. Biliyorsun ki alerjim var canım benim. Ay tamam aşko yaparım ya, canın sağ olsun, şimdi yapıyorum. Ha, sen orada yaparken ben de televizyonu izleyeyim. Bu gerzekler nasıl düşecek acaba içine, çok merak ediyorum. <laughs> Hadi birazcık daha hızlı ya. Buse çok yavaşsın. Aşko tek başıma yapıyorum. Ne yapayım? Yapıyorum işte aşko. Of tamam hadi hızlı ol. Gelmesinler hemen.
Of bebek Sonic güneş de batmak üzere. Bence gel gidelim ya. Şu eşyamızı bile yerleştirmedik daha.
Ben o kızlardan nefret ediyorum Enes amca. Çok iğrenç bir neneyi.
Evet ya, hiç iyi davranmıyorlar. Ya en azından insan bir merhaba falan der. Direkt ezikledi bizi görür görmez ya.
Aynen, bizim neyimiz ezik ki?
Bilmiyorum. Neyse. Gel bakalım girelim içeriye.
Neyse tamam, iyi gidelim Enes amca. Merhaba.
Ne oluyor burada?
<laughs> Ay ikisi bile düştü.
Ah, görüyor musun Buse aşkım? Ay, gördüm aşko. <laughs> Nasıl düştüler?
Ulan manyak.
Ya siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Çok mu komiksiniz siz ya? He, yaptığınız şey çok mu komik? Çok mu güzel bir şey? Biz burada yani sizinle iyi olmaya geliyoruz. Siz ne yapıyorsunuz bize?
Ay, defol ezik ya. <laughs> Ay ne kadar komikti.
Siz çok mu komiksiniz? He? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Çok mu komik?
<laughs> Neyse kapatalım şuraları.
Ne? Neyse. İnşallah aynısını yaşarsınız.
Ay aşko neyse beni bekle.
Ha, sonra çok komik, gül gül.
<laughs> Ay çok komikti aşko. <laughs>
Of ya. Bebek Sonic iyi misin? Çık ya, çık ya. Bebek Sonic bu ne ya? Kızlar diye ben alttan alıyorum. Valla döverim ha ben bunları.
Ben de bana şaşını başını. Ay!
Of Bebek Sonic iyi misin? Çık. Bebek Sonic ben çantamı şuraya yerleştiriyorum. Burada otururuz yatarız ya.
Var ne ya?
Telefon çalıyor bir dakika Bebek Sonic. Alo, alo. Bu ses ne ya? Bebek Sonic Barbie, Barbie ama Barbie Girl diye şarkı çalıyor.
Ne diyorsun Enes amca?
Valla ama Barbie Girl in the world diye bir şey çalıyor.
Ana ne oldu?
Kapandı. Al bak bir dinle bakayım. Kapandı ama. Kapandı şu an.
Alo alo. Hani ses gelmiyor?
Vallahi az önce geliyordu. Yemin ederim. Galiba dışarıda farklı bir şeyler var Bebek Sonic. Bizi niye aradılar ki?
Yemin et. Var abi nerede?
Vallahi billahi beni az önce bir şey aradı. Yemin ederim.
<laughs> Enes amca ne yapacağız?
Gel kızlara haber verelim. Kızlar yukarıda mısınız? Kızlar bir şey söylememiz gerek.
Ay, ne oldu aşko, niye geldin? Ay ne oluyor be? Güzellik uykumdan nasıl uyanıyorsunuz siz beni be?
Bizi az önce telefondan bir şey aradı. Sadece Barbie böyle Barbie'nin ama Barbie World dinleme.
<laughs> Hiç güleceğim yok. <laughs>
Bebek Sonic gel ya. Ezik sizsiniz. Ezik, pis ezikler, pislikler, pissiniz siz.
Ay ne kadar güldüm.
Boş ver Bebek Sonic bunları, gel. Biz burada inşallah sizi burada yerler.
Nasıl yani?
Burada cinler varmış. Geceleyin geliyorlarmış. Kızları yiyorlarmış. Zengin babası olanları.
Ne diyorsun sen? Lütfen durun, bizi de bekleyin.
Gelmeyin siz, biz gidiyoruz. Ne oldu şimdi, erkek mi oldunuz ha? Gel Bebek Sonic biz gidelim, yürü bakalım.
Aynen öyle. Hadi bakalım naş naş.
Aynen öyle. Hadi bakalım şimdi gelirsiniz arkamızdan peşin peşin.
Lütfen ne olur bizi de bırakmayın, ne olur özür dilerim.
Özrünü kabul etmiyoruz. Yürü Bebek Sonic gidiyoruz.
Aynen öyle. Sizsiniz ezik.
Ya gidin artık, istemiyoruz siz zaten.
Ya yeter artık, 10 dakika peşinizdeyiz, lütfen ne olursunuz ya. <laughs> Lütfen, isminiz neydi?
İsmimi ne yapacaksın? Daha yeni mi tanışma aklına geldi?
Özür dileriz lütfen.
Hayır, özrünüzü kabul etmiyoruz.
Aynen ben hele hele hiç kabul etmiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Aynen, ben kabul etmiyorum zaten.
Lütfen durun ne olur. Bizi tek bırakmayın, çok korkuyorum. Aa, bu ne?
Oo, bu ne lan? Barbie! Barbie bu bebek Sonic.
Anam. Aa, Enes amca yine büyük mezarlardan.
Evet.
Ay aşko aşko ay.
Bebek Sonic ne yaptın sen?
İyi olsun. İnsana ölmüş dedi.
Ha, iyi misin? Aa, ölmemişler.
<laughs> Ay tırnağım kırıldı. <laughs> Aşko benim de ayak parmağım koptu aşko. Oho. <laughs> Ya Buse yardım et. Aşko Ece Su canım benim gel seni aşağı indireyim. Ya of ya bunlar ne kadar iğrenç insanlar.
Bebek Sonic yaptığını görüyor musun ya? Özür dile çabuk.
Ya of ya, niye özür diliyormuşum?
Bir dakika kızlar, tamam geliyorum bir dakika. Pardon, kusura bakmayın. Bebek Sonic adına ben sizden kusura bakmayın yani. Özür diliyorum sizden.
Of ya. <laughs> Bizi bırakmayın ama yeter, tamam mı? Bu kadar geldik buraya kadar yeter.
Tamam ya, tamam, bırakmıyoruz. O zaman bizim yaptığımız aynı şeyleri yapın. Bak sakın arkada kalmayın o kadar.
Tamam tamam başka. Aşko bir de başka ne yapacağız onu da söyle evet.
Bizi takip edin. Bizden sakın ayrılmayın, tamam mı? Bir şey olursa başınıza biz sorumlu değiliz.
Tamam aşko. Peki başka bir şey var mı?
Yok. Ha, bizi takip edin.
Enes amca ne özür diliyorsun ya onlardan? Özür dileyecek insanlar mı onlar?
Ya evet Bebek Sonic sus. Tamam mı? O senin yaptığın şeylerin suçu.
<laughs> Ne kadar iğrenç bir kirpisin sen. Pis kirpi. Pis.
Sensin ki Enes amca ben ne iş koşu?
Ya hop hop hop. Yeter yeter, durun durun. Durun artık, yeter ya. Yeter. Böyle olmuyor ya. Ben gidiyorum ya. Gidiyorum, girmiyorum ya.
Dur Enes amca gitme emme.
O zaman durun. Tamam mı? Yeter. Yeter artık. Sen de sen de sen de. Yeter. Tek başıma gideceğim yoksa.
Tamam Enes amca.
<laughs> Neden bize bağırıyorsun? Aşko bana niye bağırıyorsun? Aşko iyi misin? Gel ben sana sarılayım. Tırnağım da kırıldı zaten.
Uf, tırnağı var. Of. Neyse takip edin beni, gelin. Yok artık. Bu ne be? Barbie dünyası. Barbie dünyası ne?
Aa, ben çok severim Barbie'yi. Ben Barbie hayranıyım. Aşko aynen öyle ben de.
Bu ne be? Oha! Nereye geldik?
Vay be, yerin altında ne güzel yer varmış. Merhaba kimse var mı?
Oha! Bu ne, sandık var? Of ya, hiçbir şey yok. Burası neresi böyle? He? Bebek Sonic bura nere?
Vay ne çok ayıp bir yer.
Burada ne yapacağımızı tam olarak anlamadım ben Bebek Sonic.
Ben sanki çok anladım Enes amca. Zaten o iki kız da kayboldu.
Neyse boş ver gel ya. Zaten peşimize takılmış. Aha! Aa Barbie! Aa Ken! Sizin burada ne işiniz var? Merhaba Barbie. Merhaba.
Hi Barbie.
Ha? Hi Barbie. Siz yani merhaba, nasılsınız?
Bugün giyecek hiçbir kıyafetim kalmadı.
Aa, bunlar sizi çok seviyorlar bu arada. Bu Ece Su, bu da Buse. Sizi çok seviyor.
Ay aşko ben seni çok seviyorum. Ya sen çok iyisin. Giyecek hiçbir kıyafetim kalmadı.
Nasıl? İşte üstünde kıyafetin var.
Bugün hava çok güzel.
Evet, güzel hava aslında. Aynen. Ne oldu Ece Su sen ya?
Ay ben aşık oldum. Ay çok tatlı.
Hi Barbie.
Hı? Ne oluyor?
Hi Ken.
Ne oluyor ya? Merhaba Ken, nasılsın? Biz geldik.
Aa Barbie, giyecek hiçbir şeyin kalmadıysa yardımcı olayım.
Hı? Allah Allah. Ya merhaba merhaba, hop merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ay aşko ben bunu çok sevdim. Ece Suzan'ı sevdin mi? Ay ben aşık oldum. Defol git, o benim sevgilim olacak Buse. Ay tamam aşk o senin olsun ya. Allah Allah.
Ne yapacağız bebek Sonic?
Bilmiyorum Enes amca, bunlar niye aynı şeyleri söylüyor?
Bilmiyorum.
Bugün de hava çok sıcak.
Evet, çok sıcak bugün de hava. Doğru söylüyor. Vallahi bir haftadır sıcak. Merhaba Barbie, nasılsın?
Bugün giyecek hiçbir kıyafetim kalmadı.
Allah Allah, bunlar neden aynı şeyleri tekrarlıyor? Ece Su, Buse, siz de anlamadınız mı?
Ay anlamadık tabii ki, şimdi anladım ben. Nasıl tekrarlıyorlar bunlar aynı şeyi?
Robotlar galiba bunlar.
Peki ne yapacağız? Ay aşko harbiden ne yapacağımı söyler misin?
Bilmiyorum, bir dakika çözmeye çalışıyorum. Siz benden ayrılmayın dedim az önce. Az önce kaybolup gittiniz bak. Yapmayın öyle. Ne yapıyorsun? Ece Su ne yapıyorsun?
Ne olmuş yani kıyafet veriyorsam seni sevmedim diye?
Ben sana diyorum ki olayı çözelim diyorum, sen kıyafet veriyorsun.
Vay ne abi ne ya, bu kız senin kafası almaz ya.
Aa, orada birisi daha var. Barbie'nin diğer arkadaşları galiba. Merhaba. Siz konuşabiliyor musunuz? Merhaba, nasılsınız? Hey, hello, merhaba.
Hey.
Ha, sadece hi diyor. Merhaba, merhaba.
Hey.
Bunlar sadece merhaba diyorlar yani. Hi merhaba demek İngilizce'de.
Aynen onu biliyorum, can çiki var.
Jet ski ne yapıyorsun?
Ay Jet nefret ediyorum. Babam her zaman bunu sürüyor. Ve her zaman diyor ki kızım altta sen de sür. Ben nefret ediyorum. Ay ne yapıyor bu be?
Ne yapıyorsun bebek Sonic?
<laughs> Komiklik.
Ya bebek Sonic. Boş verin sonra.
Ay aşko bu. Ben de hiç jet ski sürmedim aslında. Bir tur sürsem güzel olur aşko ya. Bir tur süreyim. Ay ya, bu saçmalama bu ne yapıyorsun? Ezik gibi gösteriyorsun bizi. Suya soktun beni. Ay ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ezik oldular bebek Sonic. Nasıl?
<laughs> Ulan ne?
<laughs> Gel gel.
Ay, sen bize az önce ezik mi dedin? He? Ay aşko bu bize ezik dedi.
Aynen öyle eziksiniz yani. Ne olmuş ezik ne?
Barbie merhaba. Biz duyuyor musun? Merhaba Barbie. Boyu da ne güzel ya. Maşallah güzel kız ha.
Vay anne ne güzel kız.
Ay, ben ondan daha güzelim. Değil mi Buse? Evet aşko ama biraz daha güzel bu senden. Ya ne diyorsun Buse? Ben daha güzel değil miyim? Ay pardon aşko, evet doğru söylüyorsun. Sen en mükemmelsin.
Ne vuruyorsun be anne?
Ay sus ezik seni aşko aşko aşko.
Barbie şimdi konuşabiliyor musun?
Ah, teşekkür ederiz bizi o dünyadan kurtardığınız için.
Oo, Barbie konuşuyor. Barbie merhaba.
Merhaba, siz kimlersiniz acaba?
Biz sizin dünyanıza geldik ve siz sadece merhaba Barbie, merhaba Ken. Bugün güneşli gün, bugün hava güzel, bugün kıyafetim yok.
Evet, biz orada hapis kalmıştık. Teşekkür ederiz hepinize.
Rica ederiz, artık bizimle misiniz?
Eğer isterseniz bize ulaşabilirsiniz artık. Buralardayız Ken'le birlikte. Bu kız da kim? Neden Ken'e öyle bakıyor?
Bu kız Ece Su, Ece Su.
Ay bu Ken. Ha, şimdi benimle konuşabiliyor Ken.
Evet de Barbie, yani Barbie'nin sevgilisiyim ben. Öyle bir şey yok.
Hayır, benim olacaksın, sus.
Ya Ece Su. Barbie ne yapacağız?
Onu çabuk tutun.
Tamam. Bebek tut. Tut Bebek.
Gelin lan buraya. Kız bırakın lan Ken'i. Ken'i bırakın, o Barbie'nin sevgilisi. Barbie'nin sevgilisi. Ece şu git lan şuradan.
Hayır, Ken benim olacak. Buse kaçır. Ay kaçırıyorum aşkım. Çabuk peşimden gel.
Durun. Durun. Oh. Bebek tut. Bebek.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Oh, Ece Su sen ne yaptın sanıyorsun ya?
Ha, bırak beni pislik ezik seni. <laughs> Sevdiğim insanı da buldum. Artık size ihtiyacım yok. <laughs>
Bebek Sonic. Siz bittiniz oğlum. Ken gel gidiyor. Bırak Ken'i. Bebek Sonic şunlara güzel bir tuzak hazırlayalım.
Siz bittiniz oğlum şimdi. Ver lan Ken'i.
Ver lan Ken'i. Ken'i ver lan çabuk.
Ha, vermeyeceğim ya. Vurmayı kesin, tamam mı? Aşko defol bakalım buradan.
Ah ne vuruyorsun be? Bak senin saçın başını yolarım ha.
Ay ben senin saçını başını. Aa, benim erkeğim çıkartma.
Anam bismillah erkek oldu bebek Sonic. Bebek Sonic yardım et. <laughs> Erkek oldu be. Sen nasıl bu sesinden? Barbie koru beni.
Hey hey, sakin ol. Enes'e bulaşamazsın. O bizi kurtardı.
Evet ben Barbie'yi kurtardım. Bizden uzak dur.
Aşko sen az önce benimle kavga ediyordun, tamam mı?
Tamam dur. Sakin ol. Kusura bakma az önceki olay için.
Enes amcamı kimse sevmez.
Ha Buse iyi misin aşkım benim canım bebeğim? Ay iyiyim aşko. Ne biraz saç başa girdik.
Neyse konuyu kapatalım tamam mı? Artık biz burada kalmak istemiyoruz Bebek Sonic'le. Diğer tura gelmeyeceğiz. Biz gidiyoruz. Barbie ile Ken'i de bırakın. Çünkü onlar birbirleri için yaratılmış insanlar.
Ha, nasıl ya? Yani Ken benim sevgilim olamaz mı?
Yani Ken Barbie için yaratıldı.
Evet, ben Barbie için yaratıldım. Barbie benim sevgilim.
Merhaba Ken, nasılsın, iyi misin?
Aa, iyiyim Barbie, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Evet onlar birbirleri için yaratılmış. Ece Su boşuna ağlama.
<laughs> Yani Ken benim olamaz mı? Ben burayı terk edeceğim. <laughs> Gidiyorum da babamdan gideceğim. Farklı bir Ken yaratsın bana, ondan isteyeceğim.
Babandan Ken yaratmasını mı isteyeceksin?
Allah akıllı fikir versin.
Vay ne abi anne haka fikir versin Enes amca bunlara.
No. Tövbe estağfurullah.
Aşkomla düzgün konuşun, tamam mı?
Oğlum bu deli he. Az önce bir erkek bile oldu bebek Sonic.
Ben bunu bıçaklayayım he.
Dur dur bebek Sonic, sen de kendin keko yapma yani. Gel şuraya. Barbie neyse, tanıştığımıza memnun olduk. Biz sizinle tekrardan görüşürüz umarım. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Aynen biz bu kadar bizim macera, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Umarım başınıza bir şey gelmez. Bir şey olursa söyleyin. Oraya sakın girmeyin.
Tamamdır, görüşürüz.
Görüşürüz Barbie.
Görüşürüz Enes. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Telefonumu da şöyle numaranızı da alın, yazın. Numaranız var mı ki sizin?
Aa, bizim hiçbir şeyimiz yok ki.
Tamam o zaman. Neyse, umarım sonra görüşürüz. Gel bebek Sonic, gidelim.
Hadi gidelim ya. Sonunda bıraktı Ece şu ya. Çocuğu resmen oyuncak etti ya. Oyuncak değil, gerçek oyuncak etti.
Valla. Gel gidelim bebek Sonic. Zaten burada kalmamızın bir gereği yok artık. Hadi evimize gidelim.